Benim önümde bir hayat yok. Benim hayatım yok. Ben yaşamıyorum oğlum. Ben yokum, bittim ben. Sen bana dedin ya Rize'de kafana sıkacaktın, sıkamadın. Ben sıktım. Kafama sıktım, patlamadı.
Niçin ölebilirim? Niçin ölebilirim? Bilgisayarın arkasındaki çocuk dediğine göre yetenekliyim. Yaşayan halimle beni kabul ettiklerini göremeyebilirim. Kapanırsa bu bedenim yarın kesin ana sayfana düşebilirim. Hikayem bitince gez hikayeleri, suratımı göreceğine eminim. Bu çocuk ne kadar yetenekli değil miydi? Bu motive değil mi? Desteğin için teşekkür ederiz. Biz hayattayken bunu görebilirdik. Şimdi gencecik bir bedenin daha bu oyundan çıkıp gittiğini sevin. Cenazem kalabalık olabilir. Hatırla kardeşimiz Vio gibi. Veyahut birkaç güne mezar başında sadece göreceğim ailemi. Peki ya Moti? Korkuyor musun ölümden? Tupac gibi, Biggie gibi. Beslerin sokakları ölüm peşinde gibi hissediyorsun, sıra senin. Paranoyaları gerçeğe çevir. Beslemek istiyordum yeteneğimi, bu ara korkuyorum diyebilirim. Allah'ım bir kere merhamet et, kalırım uzak dualarından. Daha da yakınlaşabilmem için mi yanına çağırdın kardeşim? Sahte ortam, yüzler, hisler, duygu yok. Bu gündem değişir, unutur gider, kimsenin ayrı yok. Ben hayattayken destek çık diye yalvaracak halim yok. Sen bunu göçtüğümde hatırlayacaksan buna ihtiyacım yok. Sikimde değil, dinlemeyin, saçmalayamam bu kesin ve net. Nasıl tınladığın değil önemli olmalı, ritimler üstüne ne söylediklerin. Sıkıştır kelimeleri ve olabildiği en anlamlı haline getir. Bütün yaptıklarım ölünce basit bir eşlek olabilmek için değil.